Merhabalar arkadaşlar. Yine bir videoyla siz dostlarımın karşısındayım. Ee, geçen videomda bahsetmiştim. Gerçekten büyük emek harcıyorum e, sizler için. E, takdir ediniz. E, sizleri seviyorum. E, her pazartesi ve cuma e, akşamları video at- atacağım. E, bir haber vereyim dedim. E, böyle bir sistem yaptım. Yapmalıydım zaten. E, pazartesi ve cuma akşam sekizde video atacağım. Sizlerle buluşturacağım senaryo hikayelerini. Sizlerle olmak büyük bahtiyarlık. Kanalımızı takip edip, bizim kanalımız diyorum bak. Bizim kanalımızı takip edip, e, beğenip, abone olup bildirim zilini açarsanız çok çok teşekkür ederim. İyi dinlemeler efendim. Bugünkü senaryo hikayemiz Çobanın Oğlu. Kısa metraj senaryo hikayesi. Teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler diyorum tekrar. Yazan bendeniz Fatih Güvenç'e ait. Senaryo yazarı Fatih Güvenç'e ait. Mehmet. Yahu muhtar, şu karşıdan gelen çobanın oğlu Rüstem değil mi? O herhal. Nerede la Mehmet? Aha bak, elinde bavulla geliyor. Muhtar. Ulan oğlum, o İstanbul'da. Bu köyde ne işi var? Yürü git işine be, der dedi. Vallahi bak buraya geliyor. Aha da geldi. Muhtar emmi, beni tanımadın mı? Dedim. Muhtar, Mustafa Muhtar, çıkaramadım. Emme dur bakayım. He, sen, sen çobanın oğlu Rüstem değil misin yahu? Hah, hatırladım bak. Mehmet, İstanbul'da değil miydin sen? Uzun zamandır haber alamadım senden. Alamadık senden. Evet, uzun zamandır oradaydım. Anamı da alıp İstanbul'a gitmiştik hatırlıyorsanız. Ama e, hep rüyalarımda köyümü görüyordum. Özlemiştim yani. Muhtar Mustafa, gel otur hele. Gel dedi. Bir kahve içelim.
Mehmet kahveciye seslendi. Ula İbo, bir, iki, bir kahve iki çay yolla hemen. Geliyor dedi çaycı İbo. Ee, anlat bakalım dedi muhtar. Temelli mi geldin buraya? Ya anan nasıl? Anam mı? Anam öleli iki sene oldu muhtar emmi. Abo vay, Allah rahmet eylesin dedi muhtar Mustafa. Mehmet, ee, ne edeceğim burada peki? Bizim eski eve tamir yaptıracağım, tamir edeceğim. Biraz bakım yapıp yerleşeceğim. Muhtar Mustafa, bir şey lazım olursa deyiverirsin dedi. Tamam muhtar emmi dedim. Ne iş tutacağım peki? Dedi Mehmet. Ben İstanbul'da yüksek okulu kazandım. Orada okuyup avukat çıktım. O ara annemi kaybettim. Çok zorluk çektim biliyor musunuz? Ne yalan söyleyeyim. Vay evlat vay. Deme dedi muhtar. Evet, burada bir büro açacağım. Açmayı düşünüyorum. Köyüme, kasabama hizmet edeyim dedim. İyi etmişsin. O ara çaycı geldi. Çaylar, kahveler dedi. Kahveyi ve çayları masaya bırakıp gitti. Hele kahveni iç, sonra Allah kerim dedi muhtar. Kahveleri içip yanlarından ayrıldım. Doğruca bizim eski eve geldim. Cebimden anahtarı çıkarıp kapıyı açtım. Kapıyı açtım ama tüylerim diken diken oldu. Gözlerim doldu birden. Annemi, babamı hatırladım. Çocukluğumu hatırladım. Evet, çobanın oğlu Rüstem köye dö- köyüme dönmüştüm artık. Bir sevdiğim vardı o zamanlar. Nazlıcan. Tarlada buluşuyorduk. Tarlanın yanındaki çeşmede. Acaba ne yapıyordur şimdi? Evlendi mi acaba? Kapıyı kapattım. Odaları gezdim. Bavulumu salonun bir köşesine bırakıp elime süpürgeyi aldım. Evi temizlemeye başladım.
Akşama doğruydu. Kapı çalındı. Kapıyı açtım. Gelen Nazlı'ydı. Yani Nazlıcan. Serpilmiş büyümüştü. Güzelleşmişti. Sen, sen Nazlı? Evet benim. Sana yemek getirdim. Niye zahmet ettin? Ne zahmeti? Yol yorgunusun. Annem gönderdi dedi. Geç otur şöyle dedim. Fazla gecikmeyeyim. Anam kızar sonra. Anam baban nasıl? Babam iki ay önce vefat etti. Bir benle annem varız şimdi. Allah rahmet eylesin dedim. Senin çoluk çocuk yok mu? Yok, evlenmedim daha dedi. Oo, iyi iyi. Ne? Nasıl iyi? Yani iyi etmişsin dedim. Ya, öyle tabii. Artık geldim ben. Sen de varsın artık. E, isterim seni evleniriz. Ama önce şu işlerin bir yoluna koyayım dedim. Ne iş yapacaksın? Kız ben avukat çıktım. Büro açacağım kasabaya. Ya, çok sevindim. Yani bana biraz zaman tanı. Hep seni düşündüm biliyor musun? Buradan ayrıldık gittik ama aklımda, kalbimde sen vardın. Peki mektuplarına niye cevap vermedin? Vermedim çünkü ben o arada işsiz ve güçsüzdüm. Seni hayal kırıklığına uğratmak istemedim. Beni bundan sonra unutursan kafanı kırarım dedi gülerek. Hiç unutur muyum? Seni öyle çok seviyorum ki dedim. Ben gidiyorum. Yarın gene uğrarım dedi. Kapıyı kapatıp gitti. Nazlıcan'ın getirdiği yemeği yedim. Çobanın oğlu Rüstem, ben avukat çıkıp dönmüştüm köyüme. Sevdiğime de kavuşmuştum artık. Yarın ilk işim kasabaya gidip bir dükkan aramak olacaktı. Babamın ve annemin beni avukat olarak görmesini inanın çok isterdim. Çok da arzu ederdim. Yarın babamın mezarına gidip ziyaret edeceğim. Dua edeceğim onlara. Yani Rıza Çoban'a. Vay babam benim. İş yerimi açtım. Nazlı'yı istedim. Anasından. Sonra da düğün yaptık. Düğünümüze bütün köy gelmişti. Davullar, zurnalar çaldı. Eğlendiler millet. Kavuşmuştum artık Nazlı canıma. Çocukluk aşkıma. Şimdi çok mutluyum. İlk davamı da almıştım biliyor musunuz? Boşanma davası ilk davam. Hayırlı olsun diyelim dedim ve başladım.
Ve son arkadaşlar. Çok kısa hikayeler bunlar. <clears throat> Kurgu hikayeler. Sizleri seviyorum. Kanalımızı güçlendirelim. Birlik olalım. Ee, beğenileri, aboneleri arttıralım. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Ee, takipte kalınız arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.